Bir mescit düşünün ki içerisinde sigara paketi çöpü var. Bir şadırvan düşünün ki bırak abdest almayı, elini bile yıkayamazsın. Özellikle şehir dışına çıktığımda gidiş ve dönüş yolunda vakit girdiğinde benzinlik mescitlerini kullanırım. Pek genellemek istemesem de çoğu benzinlik mescidi ne yazık ki bu halde. İşte bazen bir yolculuktur insanı sınayan. İş başa düştü demek istemiyorum. Amacımız zaten farkındalıkla iyilikte yarışmak, hayırda yarışmak. Bu da bunun bir parçası aslında. İşte burası da o mescitlerden bir tanesi. Şehir dışı seyahatimden dönerken böyle bir mescitin, böyle bir şadırvanında abdest almak zorunda kalmıştım. Gerçekten zordu. Musluğunu açsan açamazsın. Ayağını mermere koysan koyamazsın. Halbuki Allah temiz olanı sever. Ama ne yazık ki temiz olamıyoruz. Her yeri şöyle güzel foşur foşur yıkadıktan sonra gül yağı damlatarak da finali yaptım ve böyle bembeyaz içim huzurla burayı bitirdim. Hemen arkamdaki benzinlikten de sabunu aldım koydum. Ardından mescidin halılarını arabamda bulundurduğum süpürgem ile kıyı köşe güzelce süpürdüm. Köşeler gerçekten çok kötüydü. Daha neler olabilir derken örümcek ağları ve böyle por tozlar birikmişti. Halı yıkama makinamla da bütün köşeleri, lekeli her yeri güzelce yıkadım. Köşeleri de aynı şekilde makineyle ıslatıp suyunu çektim ve duruladım. Bu kadar kirli oluşuna üzülsem de bir yandan da bu tertemiz oluşunun vermiş olduğu huzur tabii ki bambaşka. Faydalı olabilmek, örnek olabilmek, iyilikte yarışmak, hayırda yarışmak, bunları bilmek insanı gerçekten mutlu ediyor. Bence bu da ibadetin bir parçası. Temiz seccade ve tesbihlerimi de serdim. Gül yağıyla da son dokunuşu yaptım. Rabbim yaptığımız küçük işleri büyük hayırlara dönüştürsün ve bizlere temizlenen mescitler gibi tertemiz kalpler nasip etsin. İkindi vaktine de yetiştirdim. Elhamdülillah.
Siz yorganı nasıl geçiriyorsunuz? Ben yorganı şöyle alıyorum. Ucu açıyorum. Bir ucunu bu elimle sokuyorum. En uca yerleştiriyorum. Yapıyorum. Sallıyorum. Bu diğer iki ucu da buradan birleştiriyorum. Ve dizimi koyuyorum. Sonra uçlarını bağlıyorum. Ve puf puf yorgan hazır.